Uzman yazarlarımız sizler için günün maçlarını tek tek analiz ediyor. Videoyu izlemeden iddaa oynamayın.
İspanya La Liga'da, ligde kalma mücadelesi veren Valencia ile Avrupa Ligleri mücadelesi veren Osasuna karşı karşıya geliyor. Ev sahibi Valencia, deplasman ekibi Osasuna'yı ağırlıyor. Ev sahibi Valencia şu ana kadar hiç iyi bir oyun oynamadı ve ateş hattında. Ligin ikinci devresinin başında biraz toparlanır gibi oldular ama devamını getiremediler. Deplasman ekibi ise lige çok iyi bir giriş yapıp ligin ilk devresinin sonlarına doğru bocalamıştı. İkinci devre ile beraber tekrar toparlandı ve bu maça da benim için favori çıkıyor. Ben bu mücadelede deplasman ekibinin en azından bir puan alacağını düşünüyorum. Vams, tahmin ÇŞ 02 oran 1.47.
Maçla ilgili senin de yorumun varsa yorumlarda sen de paylaş. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayınız.